Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şu anda e, Gümüşlük'te Yalıkavak arasında kalan Koyunbaba bölgesinde full deniz manzaralı bir villanın içerisindeyiz. Şu anda ben ebeveyn yatak odasından çekime başladım. Çünkü buranın manzarası gerçekten harika. Villalar şu şekilde, yani projenin içerisinde otuz tane villa var. Bahçe metrekareleri, arsa metrekareleri aşağı yukarı dört yüz elli ile altı yüz elli metrekare arasında değişiyor. Burada satılık bir tane seçenek var. Bu seçeneğin ben size tanıtımını yapacağım. Bu villa üç artı bir artı bir de müştemilat olmak üzere dört tane oda, bir tane salondan oluşuyor. Villayı gezdiğimizde şu an detayları zaten görüyor olacaksınız. Ben size şu balkon manzarasından, teras manzarasından ben size burayı bir göstermek istedim. Şimdi şöyle ilerlediğimiz zaman bu projenin içerisinde böyle tam müstakil, aralarında altışar metre boşluklar olan seçeneklerle beraber bunun gibi seçenekler de var. Burada ikiz villa konsepti gibi gözüküyor ama bunların arasında da birer metre boşluk olduğu için ve hepsinin ayrı bahçesi, ayrı havuzu olduğu için bunlar da birer müstakil villa gibi. Şu anda satılık olarak size göstereceğim villanın şöyle gördüğünüz gibi çok geniş bir bahçe alanı var. Aşağı yukarı beş yüz elli metre civarında bir bahçesi var. Şöyle tepeden göstereyim, aşağıya da ineceğiz. Şimdi şu yandan hemen müştemilata giriş var. Şurası da müştemilatın üstü. Gezerken aklınızda canlandırabilirsiniz. Bu villaya ait bir tane kapalı otoparkımız mevcut. Orayı da çıkmadan size gösteriyor olacağım. Bu öndeki villaların çatıları mıcırla kaplanacak. Mıcırla kaplanmış bir tane şurada. Şurayı görüyor musunuz? Burası gibi olacak. Manzara gerçekten. Önümüzde iki tane de böyle kara parçası var. Şu tepe var. Bunlar hep avantaj. Yani bu neye anlama geliyor? Siz gece de burada manzaraya baktığınızda bu koy çizgilerini görüyor olacaksınız. Bu da gayet bir güzel görüntü oluşturuyor olacak size. Yatak odanızda baktığınızda böyle önü full açık bir manzara. Güvenlikli, yedi yirmi dört güvenli olan bir siteden bahsediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gömme dolapları yapılmış. Ona göre dizayn edilmiş. Gayet güzel. Burayı siz aldığınız takdirde yirmi gün içerisinde sıfır olarak bütün her şey tamamlanmış, testleri yapılmış olarak teslim edebiliyorlar. Burası ebeveyn yatak odası. Şimdi önce üst katı geziyoruz. Alt kata ineceğiz. Gayet güzel. Genişçene bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Burada ikinci bir odaya geçiyoruz. Ana yapı üç artı bir. Yani üst katta iki oda var. Aşağıda bir oda ve salon, mutfak bulunuyor.
Gördüğünüz gibi elektronik klima, V R F iklimlendirme sistemleri mevcut. Yerden ısıtma var. V R F iklimlendirme mevcut. Burada yine full deniz manzaralı bir odamız daha var. Görüyorsunuz. Burada da gömme dolap konmuş. Çok güzel detaylar. Bunların olması eve taşınırken sizi birçok yükten kurtarıyor. Şimdi bu katta bir tane ek bahçe alanı var. Şimdi villanın tamamını gezdiğimizde bütün her şey aklınıza, kafanıza oturacak. Bu arkada da ciddi bir bahçe alanı var. Evin arka tarafında kalan burayı çok güzel bir bahçe haline getirip çardağınızı kurup oturabilirsiniz, mangalınızı yapabilirsiniz. Harika. Şimdi burayı gördüğünüz gibi gezerken bağımsız bir bölüm havasını alıyoruz. Bahçeye bir de buradan bakalım. Evet. Şimdi aşağı bir inelim. İçerinin aydınlanması için böyle cam bölümleri yapılmış. Gayet güzel. Büyük. Villanın içerisinde bir de şey de var. Teknik oda da var. O da bayağı geniş bir alan ayrılmış. Hızlıca size villayı, projeyi tanıttığımı düşünüyorum. Burada güzel bir salonumuz var. Direkt havuza bakıyor. Öndeki villalar bu katta bir parça kesinti yaratsa da yine de birçok yerden deniz manzarası var ve villanın ötesinde de, yani üstünde de deniz manzarası devam ediyor. Aşağı yukarı bu şekilde bir görüntü mevcut. Burası salonumuz. Siemens marka ankastre konmuş. Ada mutfağımız hazır. Burada da çekmeceler var. Gayet yeterli bir mutfak alanı olduğunu düşünüyorum. Evet, devam ettiğimizde alt kattaki odaya geldik şimdi. Gömme dolabı da içinde olan şirin bir oda var burada. Tabii büyük ebeveyn yatak oda üst kattaki odalar kadar büyük değil. Ama çok rahat yaşanabilecek bir alan. Burası direkt havuza açılan bir kapısı var. Kullanılan malzeme işçilik gayet güzel duruyor. Buradaki ortak banyo tuvalet de gayet geniş. Burası da makine dairesi diyebiliriz. Şurada büyük bir boşluk var. Burayı birçok şeyle kullanabilirsiniz. Bakın. Hayli geniş bir alan.
Şimdi size müştemilatı göstereceğim. Devam ediyoruz. Projeyi genel hatlarıyla anlattım. Evin hakkında, ev hakkında da bilgiler verdim. Ama tersten gezdik tabii ki. <laughs> Normal girişimiz de bu şekilde. Bahçeye şöyle bir döneyim sizin için. Şimdi müştemilatı gösteriyorum. Evet. Kendi banyo tuvaleti olan bir müştemilat. Buraya belki bir ufak mutfak da yapılabilir mi bilmiyorum. Aslında dört artı bir. Otopark alanımızı, alanını da göstereceğim şimdi size. Evet. Villayı görüyorsunuz bu şekilde. Burası gerçekten satmak isteyen bir satıcının villası. Bu önemli bir nokta. Yani keyfi olarak satıyor değil. Ee, dolayısıyla anlaşılabilir. Gerçek satıcı bulmak Bodrum'da biraz zor biliyorsunuz. Fiyatı da makul seviyede tuttu sağ olsun. Satışı kolaylaştırmak amacıyla. Benzer muadil, yani böyle full deniz manzaralı, müstakil havuzlu villalar içerisinde kıyaslama yaptığınızda iyi bir noktada duruyor. Yani buraya alan kişi pahalıya almış olmayacak. Gayet güzel, geniş, yeteri kadar büyüklükte bir bahçesi, havuzu, müştemilatı, üç tane ekstradan odası olan güzel bir villa. Şurası güvenlik zaten. Güvenlikten geldiğinizde hemen bunun altındaki otoparka aracınızı koyabiliyorsunuz. Otopark alanını da gösteriyorum size şimdi. Yani şu videonun çekildiği tarih alıcıların elinin güçlü olduğu bir dönem. Bu dönemde alım, gerçekten alım yapmak isteyen varsa bence yapsın. Bu dönemi kaçırınca piyasa şu an durgun bir üç dört aydır. Hareketlendiği zaman bu imkanları, bu fiyatları ben bulabileceğinizi zannetmiyorum. Bunları sürekli müşterilerimize söylüyoruz. Pişmanlıklarını da görüyoruz, keşke alsaydım diye. Ama onları tekrar yaşamayız umarım bu dönemde. Her sene böyle birkaç ay yaşanır. Bu da o senelerden, o aylardan biri. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha detaylı çekimler isterseniz bana bildirebilirsiniz. Severek size tekrardan gelir çekim yaparım. Ee, denize uzaklığı buranın aslında çok fazla değil. Denize ulaşması kolay. Fakat araçla inip çıkmanız daha mantıklı olur. Yürüyerek çok kolay değil.
Gördüğünüz gibi. Kanalımı takip edin. Buna benzer birçok video var. Hem lüks segmentte hem orta segmentte seçenekler bulunuyor. Hem videoları izlediğinizde birçok projeye hakim olmuş olacaksınız. Bana WhatsApp üzerinden yazarsanız size villanın güncel fiyatını hızlıca iletirim. Sormak istediğiniz diğer sorular varsa da seve seve yardımcı olurum. Görüşmek dileğiyle, izlediğiniz için teşekkür ederim.